Merhaba arkadaşlar, bir programa daha hoş geldiniz. Bu programda <clears throat> aslında e, Türkiye hakkında bir şey konuşmak istiyorum. Şimdi Türkiye ile İsrail biraz yakınlaşmaya başlamışlardı. İşte bu depremden önce ve depremden sonra da e, olmaya başlamıştı bu yakınlaşmalar. E, işte Dışişleri Bakanı gitti geldi. Cumhurbaşkanları gelecekti bizim bu tarafa. O hastalandı, gelemedi. Ee, ve e, özellikle Türkiye'nin istediği e, bir proje var. Bu e, İsrail'deki doğalgaz hattının, yani doğalgaz kaynaklarının Türkiye üzerinden e, Avrupa'ya taşınması ki buradaki amaç e, Avrupa'nın Rusya'nın aldığı e, gazın yüzde kırkını en azından karşılayabilecek bir e, meblağ olmasından dolayıydı. Ve aslında Türkiye buraya bir buçuk milyar euroluk yanılmıyorsam veya dolarlık bir e, proje olacağını düşünerek yaklaştı. Hani bana sorarsanız çok daha fazla olur da bu projenin bedeli neyse. Ee, peki <clears throat> e, ne oluyor bu projelerde? Neler olmaya başladı ve ilginç, bu proje gerçekleşir mi? Bu projenin gerçekleşmesi bence çok neredeyse yani imkansız demek istemiyorum ama çok zor. Bunun birkaç sebebi var. Şimdi e, öncelikle İsrail'in bu projeden önce Yunanistan'la birlikte işte Mısır, Yunanistan falan filan oradan biz bir doğalgaz hattı da geçirelim diye projesi vardı. Bunu biz çok istemedik. Buna taş koyduk. Olmayacağını söyledik. Bizim ekonomik zonlarımızdan geçiyor dedik falan filan. İşte Mavi Vatan hikayesi ortaya çıktı arkasından. Zaten bizim çoğu yerler bizim sınırlarımız içerisinde kalıyor. Bu bir savaş nedeni olur olmaz. İşte o aralar yani iki bin yirmi ikideydi yanılmıyorsam veya iki bin yirmi üç Şubat'taydı, tam hatırlayamıyorum tarihini ama Amerika desteğini çekti. Zaten proje bir anda rafa kalktı. Bunun arkasından Rusya, İsrail, şey, Türkiye İsrail'e dedi ki gel senle birlikte biz bunu yapalım. Kıbrıs'la Suriye arasındaki bölgeden hattı geçirelim. Adana civarlarına, Adana'dan da direkt şeye getirelim. Yunanistan tarafından Viyana'ya kadar bu hattı geçiririz. Yani onlar sorun değil. Yani Türkiye tarafı pek sorun değil. Ama orada çok sorunlar var. Bir kere bu hat Kıbrıs Rum tarafının da e, hak iddia ettiği bir yerden geçiyor. Geçmek zorunda. Bu anlamda e, bir sorun. E, ikinci sorun, nasıl diyeyim? Suriye tarafı. Pardon. İkinci, ikinci sorun da e, Suriye tarafı. Yani haritayı şöyle Kıbrıs'la Suriye arasında bir hayal ederseniz orada e, yani Suriye ile Türkiye arasındaki ilişkileri de düşünürseniz bunu Suriye'nin de pek e, izin vereceğini ben düşünmüyorum. Şimdi depremden sonra Suriye ve Türkiye biraz yakınlaştılar. Malum depremin bir kısmı aynı zamanda Suriye'de meydana geldi. Orada yıkıcı etkileri oldu. Yardımlaşmalar meydana geldi. Bunlar güzel şeyler komşuluk ilişkileri açısından. Ama baktığınız zaman Bizimkiler e, e, hala Suriye'ye yakınlaşmanın bazı şartları olduğunu söylüyorlar. E, haklı veya haksız olduğunu tartışmıyorum ama e, bu şartlar Suriye tarafından kabul edilmediğini söylemek zorundayım. E, o yüzden dolayı da e, bu yakınlaşma bir anda yine tekrar rafa kalktı. Daha zamanı değil denilerek. E, işte mültecilerin geri dönüşümü, Kuzey Suriye'nin durumu e, ve diğer konular. E, bu nedenle baktığınız zaman da e, Suriye tarafından da bu ha, projeye hayır deneceği çok açık. Kıbrıs Rum tarafının ve Avrupa Birliği'nin de hayır diyeceği çok açık. E, Türkiye ile İsrail ilişkileri ne kadar yakınlaşsa da bizim Türkiye, e, yani bizim İsrail'le her zaman ilişkilerimiz e, sıcak olmayacaktır. Burada işte e, Filistinlilerin durumu özellikle çok önemli bizim açımızdan da. E, hani bunlara baktığınız zaman da e, ben İsra- yani İsrail ile Türkiye arasındaki ilişkilerin her zaman canlı olacağını düşünmüyorum. O yüzden dolayı da böyle bir projenin gerçekleşmesi en az İsrail, Mısır, işte Kıbrıs Rum tarafı, Yunanistan arasındaki doğal gaz hattı kadar neredeyse imkansız baktığınız zaman. Oradaki e, politik sorunlar hemen hemen yok. Orada e, Türkiye'nin ortaya koyduğu sorunlar var güzergah konusunda. Buradaki sorunlar hem güzergah konusunda sorunlar var hem de e, politika yönünden sorunlar var. Yani ülkelerin arasındaki politikalar yönünden sorun var. Bunlara baktığın zaman da hani bunun gerçekleşmesi daha zor. Ee, ekonomik olarak baktığınız zaman <clears throat> tabii ki bu proje çok mantıklı proje ama İsrail, İsrail, e, Yunanistan, işte atıyorum Rum kesimi, Mısır olsun, ister İsrail Türkiye tarafından olsun. E, bu Avrupa Birliği için çok güzel bir proje. Avrupa'nın da son on on beş yıldır dillendirdiği bir proje ama e, bu projenin, yani Türkiye-İsrail hattının Türkiye, İsrail, Yunanistan, işte Mısır, Rum kesim hattına göre bir avantajı biraz daha ucuz olması. Bu konuda doğru. Çünkü oradaki deniz geçişi çok daha uzun Yunanistan'a doğru giden boru ve borunun güvenliği çok zor. Yani herhangi bir şeyde hani korsan geldi orayı patlattı. Aynı bu Finlandiya'da yanılmıyorsam çıkmıştı veya Danimarka, neyse Finlandiya'da herhalde. Ee, bir de Norveç tarafından boru hattı patlatıldı ya. Hatta Ukraynalılar patlattı kendi boru hattı. Yani işte neyse işte. Ee, hani e, onun gibi şeyler olabilir. O yüzden dolayı o uzun bir boru hattı denizde çok mantıklı değil. Zaten askılı olarak kalacak ister istemez o. Salınımlı askılı olur. Böyle yer e, koyamazlar. <laughs> Mümkün değil. E, yani böyle baktığınız zaman gerçekten çok sorunlu bir e, şey, e, proje. Her ikisi de. E, bence Yunanistan, İsrail, şey pardon, Türkiye-İsrail hattının da olması o yönden pek mantıklı değil. Zaten e, şimdi G yirmi oldu biliyorsunuz Hindistan'da. Yeni bir proje ortaya çıktı. Hindistan, Orta Doğu, İsrail ve e, Yunanistan'a doğru giden bir e, Ekonomik hattan bahsediliyor. Burada hem işte tren yolları olsun, hem e, gaz geçişi, e, hem deniz ticareti, e, ciddi bir ekonomik bir şey. Burada Türkiye bypass ediliyor. Ve bu hattı Türkiye şey yapamaz mesela, hmm, engelleyemez. Çünkü e, İsrail'den Yunanistan'a deniz yoluyla, yani e, deniz hattı değil, denizin altında olacak bir boru hattından bahsedilmiyor. E, L N G veya kuru yük gemileri, yük gemileriyle e, ticaretin yapılması tartışılıyor ki bu çok ciddi e, bir şey. Yani bunu Türkiye engelleyemez hiçbir şekilde. E, o yüzden dolayı böyle bir ticaretin olması veya hattın olması bu her iki e, doğalgaz hattını bir anda öldürür açıkçası. E, Hindistan'ı Avrupa'ya daha çok bağlar. Bu Avrupa'nın ve Amerika'nın da isteyeceği şeydir. Amerika'nın da desteklediği bir şeydir. E, hatta Çin için dahi bence biraz avantajı var aslında uzun dönemde baktığınız zaman güvenlik geçiş anlamında. Ama e, bazı dezavantajları olma, olması birlikte. Ama dediğim gibi e, hani Türkiye'yi bu bypass eden bir sistem olur. E, buradaki en önemli konu e, Türkiye buna katılabilir mi? Hayır, buna katılamaz. Çünkü bu hat hiçbir zaman Türkiye'nin istediği ekonomik, yani ekonomik zondan geçse bile, hani Libya ile aramızdaki <clears throat> Libya ile aramızdaki ekonomik zondan geçse bile e, ben engelleyebileceğimiz bir şey değil yani. Kurallar gereği, uluslararası kurallar gereği. O yüzden dolayı e, böyle hattın olması e, dünya için e, daha büyük bir e, ekonomik yük getirse de çok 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 fazla ekonomik kazançları olabileceği bir şey. Evet, bu haftalık bu kadar. E, programımızı desteklerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.